Herkese merhaba sevgili dostlarım. yirmi sekiz Ocak İstanbul Veli Efendi Hipodromu'ndan yedi koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gece yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve saatler on dokuz sıfır sıfır gösterdiğinde elli dokuz safkanın mücadelesiyle İstanbul'da altılı ganyan başlamış olacak değerli izleyenler. Bizler yine takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Sizlere ilk önce tuttuğunuz safkanları ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum. Birinci koşu itibarıyla yedili plase yönünde günün birinci bankosu dokuz numaralı Sababar oldu. Zira son yarışındaki ikinciliğini ben çok beğenmiştim. Bugün için Berkan Çığlı idaresinde dördüncü kez piste çıkacak olan bu safkan meydandan çıkmaya çok yakın ve günün birinci bankosudur değerli izleyenler. Günün ikinci koşusuyla altılı ganyan başlamış olacak. Handikap yirmi bir bin beş yüz metre sentetik pistte bir numaralı sarı yerli Kaysbert orijini olan bu safkan formda aprantisi Kürşat Yılmaz idaresinde koşuyu kazanmaya çok yakın görüyorum. Takip bir safkanımız son iki yarışıyla favorim. Rakip hanesinde ise dokuz numaralı Köy Ağası Demir yine Kaysbert orijini olmasıyla birlikte Mertcan Çelik'te olan tecrübesiyle yine son yarışındaki ikinciliğini ben çok beğenmiştim. En yakın rakibi olacaktır bir numaralı sarı yerlinin. Bu bir dokuz dokuz bir bu bitirme ikilinin dışına iki numaralı Black, Black Grab ve dört numaralı Ulu Batur yine birincilik mücadelesinde olacak isimler. bir dokuz mutlaka olmalı, iki dört sıralaması. Günün üçüncü koşusuna baktığımızda ise altı numaralı Beyhan Efe istikrarlı yarışlarıyla favorimdir. Rakiphanesinde ise beş numaralı Eser Alp yine birincilik mücadelesinde tutuşacak isimlerden değerli izleyenler. Bu iki safkan küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş kuponda yedi numaralı Editör, sekiz numaralı Cesur Buğra ise yine birincilik mücadelesinde sürpriz şansında mutlaka değerlendireceğim. Son iki isim oldu. altı beş çizgi yedi sekiz sıralamasını önerdikten sonra geçiyorum günün dördüncü koşusu. dört ve Kara İngilizlerin iki bin iki yüz metre sentetik pist mücadelesinde özel bir koşu, kısa vade altı mücadelede yedi numaralı Oklahoma ekürü avantajıyla koşuya katılan bu isim son dört kum performansının muazzamdı. Yine Görkem Özçelik'le altıncı kez piste çıkacak olan bu safkan favorim. Rakip hanesinde ise sekiz numaralı Real Patek oldu. Son yarışını bir diğer beğendiğim bu kez Saadettin Boyraz idaresinde koşuya katılacak isim. İkinci şanslı safkan. Bu ikinin dışında dokuz numaralı Steps of Iron ise mutlaka değerlendireceğim. Sürpriz şansındaki isim oldu. Ben bu koşuda sürpriz bekliyorum değerli izleyenler. yedi sekiz dokuz bu bitirim ikinin dışına koşu, bu üç silahşörlerin dışına koşunun sigortası üç numaralı Koca Seyit olacaktır. yedi sekiz dokuz üç sıralaması.
Günün beşinci koşusunda ise bir diğer sürpriz şansında ikide iki yapan birincilikleri Mertcan Çelik'le bir birincilik daha ekleyeceğini düşündüm. beş numara Yiğit Kral, Kral favorim. Son koşusunu da çok beğendim bu safkanın. Padokta da muazzam bir görüntüsü vardı. beş numaralı Yiğit Kral favorim. Rakip hanesinde ise bir numaralı Bedinurzade. Yarış hayatı boyunca bence çok uygun bir grup yakaladığını düşünüyorum. Bu safkanın Kaan Can Gökçe idaresinde yine Kaysbert orijin olmasıyla birlikte bu uzun mesafede değerlendireceğim sürpriz şansındaki ikinci isim oldu. Bu bitirim ikilinin dışına üç numaralı Kahraman Efe ve yedi numaralı Kileyik koşunun sigortaları olacaktır. beş bir üç yedi sıralaması. Günün altıncı koşusunda ise günün bankosu üç numaralı September oldu. Görkem Özçelik'le buluşan bu safkan bu tip grupları kazanabilecek kapasitede ve kırk yedi handikapın bence artırmaya gidiyor. Bu safkan Wolf Prince orijinini sevdiğim bir safkan, safkan. Değerli izleyenler, üç numaralı September günün bankosu. Günün kapanışında ise üç safkan önereceğiz ve bu üç safkanın arasında geçmesini beklediğimiz bu şart dört mücadele bu kısa mesafede rövanş koşusu olmasıyla birlikte Özcan Yıldırım da bence bu kez farklı koşacaktır. Hata affetmeyecektir. beş numaralı Icebreaker koşuyu kazanmak için piste çıkıyor. beş numaralı Icebreaker favorim. Rakip hanesinde ise son yarışındaki ikinciliğini beğendim. sekiz numaralı Subutay Görkem Özçelik'le hata affetmeyecektir ve bir diğer son yarışındaki ikinciliğini beğendim. Bu koşu için yeterli gördüm. bir numaralı Atıcı Bey Saadettin Boyraz'la ihmal edilmemeli. beş sekiz bir ayrımsız bir şekildeki sıralamam. Bugün için yirmi sekiz Ocak İstanbul Veli Efendi Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.